Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün de arkadaşlar bu oyunda en sevilen oyunlardan Hill Climb Racing arkadaşlar. Bu videomuzda ne yapıyoruz diye sorarsanız bu arada müziği kapatayım. Şöyle. Bugün sıfırdan başlıyorum. Eğer ki yeni bölümünü istiyorsanız da bir en az beş beğeni atın arkadaşlar. Ve diğer videolarda olduğu gibi bu videoya da bir en az beş beğeni atarsanız ikinci bölüme gelecektir arkadaşlar. Her neyse biz başlayalım. Bu arada burada araç yaptım. Evet, tamam doğru. Neyse biz başlayalım. Çok oyalandık. Bu arada şeyine bakmadım. Ee, bunun önceden yükledim ya, bir sene kadar önce. Tam bir sene olmadı da yani bir seneye yakın oldu. Bir on bir ay olmuştur. Gene oynuyordum arkadaşlar. Yani yeniden başladım. Sırf siz de şey yapın diye. Siz de izleyin diye arkadaşlar. Yani biraz nostalji olsun. Yani şu an oynamayanlar için, önceden oynayıp şimdi oynamayanlar için. Bu arada <laughs> tekrardan hatırlatayım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ana kanalım Toksik Adam'a da abone olun arkadaşlar. O kanal çok önemli. Bir yüz elli abone olsun artık bu kanalda. yüz elli abone olursa artık iyice iyiye doğru gideceğiz arkadaşlar. Son zamanlarda bir düşüş var. Yani ama yine de o kanala vazgeçmeden ne yapıyorum bu arada, burada takıldık. Burayı biraz hızlı geçmem lazım. Bu arada düşmezsek iyidir. Abi burayı geç, geçmem lazım şöyle. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Herkes şimdi kalkmasın filan bir şey diyor da onlar arkadan hav hav hav. Onun aklıma geldi bir an arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, yani bu videoda yani biraz nostalji gidereceğiz. Bu arada düştük arkadaşlar, kafayı zırlattık. Ben buna bir kere de bir para yatırdım ya. Play kod almıştım o zaman da. Bu arada parmak sporları, günlük etkinlik, yolculuk, günlük zorluk diyor. Bu arada önceden burada eski şey vardı. Bunun eski şeyi. Süper kırsal alan ücretsiz bir şey. Ha, duruyor. Retro görev şey. Abi biz bunu da açtık.
Orada başka var mı açılabilecek? Tabii ki de yoktur ama biz yine de bakınalım arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, biraz da şunlardan oynayalım. Mesela parmak sporları ilk defa görüyorum. Hani tam olarak bu nedir bilmiyorum ama bunu ilk defa gördüm arkadaşlar. Yanlış başlangıç diyor. Yani ne oluyor? Ha biz burada ne yapıyoruz? <laughs> Zrak yarışı. Gene yanlış başlangıç diyor. Ha abi tam çözemedim. He, galiba o ışığa göre yeşil yanmasını beklemedik ya. Herhalde o yüzden şey yapmadı. Neyse biz gidelim şöyle arkadaşlar. İlerleyelim. Bunu ilk defa oynuyorum bu arada. Evet, bunu yakıtımızı da aldık. Şu yakıtımızı da alalım. Elmasımızı da alalım. Hedefe ulaştık arkadaşlar. Deneme üç diyor. Yine bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada az önce neden şey yaptı? Başa aldık şimdi. Acaba şimdi ne kadar sürede gidebileceğimizi dair mi böyle yapıyor? Tam çözemedim bu konuyu ya. Bu, bu şeyi, haritayı çözemedim yani. Biraz daha hızlı gitmem lazım. otuz beş nokta yirmi sekizde tamamlamışız arkadaşlar. Öncekini şimdi otuz beş nokta, pardon otuz altı nokta otuz dokuz. Biraz şey oldu. Tur bir boş. Tur iki otuz beş nokta iki yüz seksen sekiz. Tur üç otuz altı nokta dört yüz dokuz. İkinci tur daha iyi oldu. Neyse şimdi diğerlerine takılalım. Mesela süper kırsal alan. Abi bu arabayla bu şeyi şey yapamazsınız. Yani burada oynamanız zor. Yine de ben bir deneyeceğim şansımı. Çünkü burada kaybetme ihtimaliniz çok yüksek. Ben bu arabayla buranın prosu değilim. Biz de tam da yanlış zamanda, yanlış şeyde şey yaptık. Girdik bu haritaya. Bu arada geçtim lan. Bir güzel.
Abi varmam lazım. Varmam lazım. Aga takıldım. Aga takıldık. Bir şey var gibi takıldım. Neyse arkadaşlar ya. <laughs> Gene de bir şey yaptık. Tamamdır. Bunu da kaybettik. Ha, bu arabayla oynanmaz burada. Biz hata yaptık. Bir anda düşünmedim yani. O araba oraya geçmek için şu dev kamyonla oynayabilirsiniz. Veya karış, yarışma kamyonu. Hey, yarışma kamyonuyla oynayabilirsiniz. Onda çünkü daha iyi oluyor. Şimdi yapabileceğim bir şey var mı? Mesela mağazaya gideyim bakalım nasılmış fiyatlar. Aa, internet olmadığı için gözükmüyor. Ama bir kere ben buna para yatırdım arkadaşlar. Yani da söyleyeyim. Dur, yanlış başladık bir anda. Şunu da oynayalım arkadaşlar. Sonra videomuzu bitireceğim. Ee, ne oynayalım? Neyse hadi normal kırsal oynayalım. Çünkü o yakışır. Şimdi şuradan da geçmem lazım. Güzel. Takılırsak sıkıntı. Şöyle bir gidelim. Haydi bakalım. Devam ki. Bu arada arkadaşlar yine böyle tarz videolar gelmeye devam edecek. Yani farklı oyunlar. Bu arada yine takıldım ya. Bir daha mı oynasak? Haydi bir şansımızı deneyelim. Bakalım bir altı yüz elli, en az altı yüz elli iki yapabilecek miyim? Ya da bir şansımı deneyeceğim. Eğer ki bunda da olmazsa arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. İkinci bölümünde eğer ki bir en az beş beğeni atarsanız ikinci bölümü tabii ki de gelecek, onu söyleyeyim. Ana kanal için de artık bir on beğeni isteyeceğim. Ona göre artık video gelebilecek, onu söyleyeyim. Böyle şöyle bir geçmem lazım. Takılmama, takılmaman diyorum. Takılmadan. Uf, son anda. Abi, abi bismillah takılma. Şimdi şöyle geçelim. Tamamdır, helal olsun. Şöyle dikkatlice geçmem lazım. Helal. Abi takılma, takılma. Şöyle çıkmam lazım. Haydi, haydi, haydi çıkmam lazım. Buralar çok şey. Buralar çok şey. Uf, hayır.
Tamamdır, güzel. Burayı da şey yaptık. Geçtik. Çok çok enteresan ya. Şu elmasımızı da alalım. Elmasımız çok değerlidir. Bosna elması Edin Dzeko. Elmas deyince futbolculardan Edin Dzeko geliyor bu arada aklıma. Çünkü ona Bosna elması deyip duruyorlar. Bu arada şey geçtik. Rekor. Rekorumuzu kırdık. Ama ben yoluma yine devam ediyorum. Şöyle geçmem lazım. Şu elması almam lazım en azından. En azından şu elması almam lazım. Güzel aldık ve altı yüz doksanda kaldık arkadaşlar. Evet, videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Çok da uzun olmasın arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biraz nostalji giderdik. Umarım önceden oynayanlar nostalji gidermiştir. Eğer ki yeni bölümünü istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca ana kanalım Toxic Adam'a da açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında ve kanalımızın ana kanalımın ana sayfasındaki ana kanalımın bölümünde Toxic Adam kanalı var. Ona da bir abone olursanız sevinirim. Her neyse, videomu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.